Bölüm kırk üç. Rasulullah'ın soyuna, ehli beytine saygı ve onların üstünlükleri.
Ey peygamberin ev halkı! Allah sizin üzerinizden her türlü çirkinliği ve kirliliği gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. otuz üç Ahzab otuz üç. Kim Allah'ın koyduğu sembol ve simgelere uyup saygı gösterirse şüphe yok ki bu inananların kalplerinde bulunan Allah'a karşı sorumluluk bilincindendir. yirmi iki Hac otuz iki. Hadis üç yüz kırk yedi. Yezid İbni Hayyan, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün Hüseyin İbni Sebre ve Amr İbni Müslim'le birlikte Zeyd İbni Erkam'ın yanına girmiştik. Yanına oturunca Hüseyin, Zeyd, sen çok hayra kavuştun. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördün. Onun sözlerini işittin. Onunla savaşlara katıldın. Arkasında namaz kıldın. Gerçekten çok büyük saadete eriştin. Rasulullah'tan duyduklarını bize haber ver diye ricada bulundu. Bunun üzerine Zeyd şunları söyledi. Ey kardeşimin oğlu! Yaşım hayli ilerledi. Aradan çok zaman geçti. Rasulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem duyup öğrendiklerimin birçoğunu unuttum. Bu sebeple anlattıklarımı öğrenin. Söylemediklerimle de beni zorlamayın diyerek sözüne şöyle devam etti. Bir gün Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke ile Medine arasındaki Hum suyunun başında bize bir konuşma yaptı. Allah'a hamd ve senadan sonra şöyle buyurdu: Ey insanlar! Ben de bir insanım. Yakın bir zamanda Rabbimin elçisi bana da gelecek, ben de o davete uyacağım. Size iki önemli şey bırakıyorum. Biri, insanı doğru yola ileten rehber ve nur olan Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Ona sımsıkı yapışın. Kur'an'a sarılma ve ona bağlanma konusunda gerekli tavsiyelerde bulundu ve şöyle devam etti. İkincisi ehli beytimdir. Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşıyıp ehli beytime saygısızlık edip hürmette kusur etmeyiniz. Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşıyıp ehli beytime saygısızlık edip hürmette kusur etmeyiniz.
Hüseyin İbni Sebre Zeyd'e ehli beytin kimler olduğunu, peygamber hanımları da ehli beytten değil midir diye sorunca Zeyd dedi ki, hanımları da ehli beyttendir. Fakat asıl ehli beyti kendisinden sonra da sadaka almaları haram olanlardır dedi. Onlar da kimler sorusuna Zeyd, Ali, Akil, Cafer ve Abbas aileleri ve soylarıdır dedi. Hüseyin, bunların hepsine sadaka haram mıdır diye sorunca Zeyd, evet diye cevap verdi. Müslim Fezailü's Sahabe otuz altı. Değişik bir rivayette Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Size iki önemli şey bırakıyorum. Bunlardan biri Allah'ın kitabıdır. O Allah'ın ipidir. Ona yapışan doğru yolu bulur. Onu bırakan da yolunu sapıtır. Hadis üç yüz kırk sekiz. İbn Ömer, Allah onlardan razı olsun, Ebu Bekr Sıddık'ın, Allah ondan razı olsun, şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Ehli beyti sevip sayma konusunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emrini tutunuz veya ehli beytiyle birlikte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi de saygı ve sevgide göz önünde bulundurunuz.